Herkese merhabalar. Bay Virgül'e hoş geldiniz. Arkadaşlar Cumhuriyet Dönemi şiir anlayışlarına devam ediyoruz. Ee, yine bu şiir kimin olabilir uygulaması yapacağız. Daha önce bunun bir uygulamasını yapmıştık. Ee, şimdi de saf şiir, garip şiiri ve ikinci yeni şiirini karşılaştıracağız. Daha önce konuşmuştuk biz bunu. Bir daha aynı şeyleri söylemek istiyorum. Ee, bu tarz sorularda ne yapıyoruz? Bu şiir hangi dönemin, hangi grubun özelliklerini taşıyor ona bakıyoruz. Ve şıklarda da o grubun temsilcilerinden bir tanesini arıyoruz. Öyle adamlar nasıl soruyorlar? Şiir veriyorlar. Şekil ve içerik açısından incelendiğinde bu şiir kime ait olabilir diyor. Ya da şekil ve içerik açısından incelendiğinde aşağıdakilerden hangisi söylenebilir ya da söylenemez gibi şeyler soruyorlar. Ne yapıyoruz? Guru, hangi grubun özelliklerini taşıyor? Ondan sonra da şaire ulaşıyoruz. Eğer ihtiyaç varsa tabii. Haydi bakalım başlayalım. Ben kibriti çaktığım zaman her şey kırmızıydı yüzün olarak. Ben kibriti çaktığım zaman çünkü her yüz bir memlekettir. Şimdi adam kibriti çaktığı zaman memleket oluyormuş, yüzü kırmızı oluyormuş. Yani biraz anlamsızlık var. Ne demek istediğini tam olarak anlayamıyoruz. Ne demek istediğini anlayamıyorsak bu şiir ikinci yeni şiirdir. Burada hangi adam ikinci yeni? Cemal Süreya. Ahmet Hamdi saf şiirci, Oktay Rıfat da garipçidir. Tamam. Bakalım. Felek ne kadar kahretse kalbimize zaman zaman hatırladığımız olur. Hangi dilber ilk aşkı tattırdı bize, bir bahtiyarla yaşadığımız olur. Şimdi kafiyemiz, redifimiz yerli yerinde. Ölçümüz de var. Bireysel de bir konu. Öyle çok da bir anlamsızlık yok. Hafiften anlıyoruz ne demek istediğini. Bu şiir olsa olsa saf şiirdir. Yani üç seçenekten birini arıyoruz arkadaşlar. Başta yazdık saf şiir, garip şiir, ikinci yeni. Bu üçünden birisinden olacak bunlar. Bu üçünün arasında değerlendirme yapıyoruz. E bu üçünden, üçünün arasında değerlendirme yaptığımızda saf şiirdir bu. Şunların içinden saf şiirci olan da Cahit Sıtkı Tarancı'dır. Bayılırım şu düzenli dünyaya. Kışı, yazı, baharı, güzü, gecesi, gündüzü sırayla. Ağaçların kökü içeride, dalların başı yukarıda. İnsanların aklı başında, beş parmak yerli yerinde. Şimdi kafiye redif yok. Belli ki bu saf şiir değil. Öyle bireysel bir konu ama çok da e, yakışıklı bir şiir değil. Saf şiirler böyle jilet gibi oluyordu, şey yakışıklı oluyordu. Burada böyle bir durum yok. Ayrıca ikinci yenideki kadar da bir anlamsızlık söz konusu değil. Ama biraz da basit, alelade bir dil var değil mi? O zaman anlayabiliyoruz yani. Sokaktan sıradan bir insanın söyleyebileceği tarzda bir şiire benziyor. Garip şiirdir bu. Burada garip şiirine ben, e, uygun olan kim var? Melih Cevdet Anday var. Ahmet Muhip saf şiirci, Ece Ayhan ikinci yeniciydi. Bitti o sevda, kesildi çığlıkları martıların. Su gibi bitti, suya karşıt gibi bitti. İtti kıyıyı adına deniz dediğimiz şey, unuttuk ikimiz de her türlü yetinmezliği. Kaybetti kumarda gözlerim, kaybetti kumarda gözleri. Tamam. Şiirde e, hafiften bir anlamsızlık var. Değil mi? Kesildi çığlıkları martıların. Su gibi bitti, suya karşıt gibi bitti. Ne demek bilmiyoruz. İtti kıyıya adına deniz dediğimiz şey, deniz kıyıya itmiş falan. Yani hafiften bir anlamsızlık var. E, kafiyemiz, redifimiz yok. Doğru düzgün saf şiir diyemeyiz. E, çok da basit alelade bir dil yok. Şairane bir dil var. E, biraz da anlamsızlık var. Demek ki ikinci yeni. Kimdir buradakilerden hangisidir ikinci yenicimiz? Edip Cansever.
Aynalar bakmayın yüzüme dik dik. İşte yakalandık, kelepçelendik. Çıktınız umul, umuz, umulmaz anda karşıma. Başımın tokmağı indi başıma. Kafiyeli, kafiye ve redifimiz yerli yerinde. A, A, B, B şeklinde. Ölçümüz de var. E, yakışıklı da bir şiir. Emek çekilmiş belli ki. Bireysel bir konu. Demek ki bu saf şiir. Burada hangisi saf şiircidir? Necip Fazıl Kısakürek. Cemal Süreya ikinci yenici, Orhan Veli garipçidir. Kasımpaşa kıyıları tersane, bir kız sevdim alimallah bir tane. Her dem sevdalıya kızmız bahane, top çiçeğim deste gülüm canım İstanbullum aman aman bahane. Şimdi burada saf şiir diyebilir misin? Diyemezsin. Tamamen anlamsızlık var mı? Yok. Gayet anlamlı bir şey. Yani ne demek istediğini anlayabiliyoruz. E biraz da basit, alelade bir dil var. Değil mi? Bir kız sevdim alimallah bir tane. Her dem sevdalıya kızmız bahane. Top çiçeğim deste gülüm falan. Yani anlamlı bir şiir. Basit, alelade, sıradan bir şiir. Belli ki bu e, garip şiiridir. Hangisi garipçidir? Oktay Rıfat Garipçidir. Kırağı taşıdığı, kırağı taşıdım güne. Yaprakları, otları araştırdım. Bir kırağı seçtim kendime. Güneş dağına tuttum ısınsın diye. Cebime koydum keyifle, çıkardım hava aldırdım. Saf şiir olabilir mi? Olamaz. Kafiyesi, redifi falan pek yok. Ne demek istediğini, e, ne demek istediğini çok da anlayamıyoruz değil mi? Kırağı taşıdım güne. Ne demek bu? Kırağı taşımak ne ya? Yaprakları, otları araştırdım. Bir kırağı seçtim kendime. Güneş dağına tuttum ısınsın diye. Güneş dağına tuttum ısınsın diye. Allah Allah, enteresan şeyler işte. Yani biraz anlamsızlık var. O zaman bu belli ki ikinci yeni şiiri. Buradaki seçeneklerden ikinci yenici olan Ülkü Tamer'dir. Demek ki bu şiir Ülkü Tamer'e ait. Sönmüş saçlarında son damla ışık, bir düşün içinde gibi her akşam ve yüzleri duman kadar dağınık, geçer bu sokaktan binlerce adam. Tamam. Kafiyemiz, redifimiz yerli yerinde. A, B, A, B şeklinde. Yakışıklı da bir şiir. Ölçüsü de var. Bireysel bir konu. Belki bu saf şiirdir. Ne demek istediğini de anlayabiliyoruz. Yani ikinci yeni diyemez miyiz hocam? Diyemeyiz. Çünkü bir anlamsızlık söz konusu değil. Ama şairane bir dil var. Saf şiirle ikinci yeninin ortak noktası şairane olması. Ama birinde anlamlı, birinde anlamsızlık var. Doğru cevabımız nedir o zaman? Burada saf şiirci olan Ahmet Muhip Dıranas'tır. Mahallemizde senden başka ağaç olsaydı seni bu kadar sevmezdim. Fakat eğer sen bizimle beraber kaydırak oynamasını bilseydin. Eh, saf şiir diyemem çünkü çok da yakışıklı bir şiir gibi durmuyor. İkinci yeni diyemem çünkü anlamsızlık söz konusu değil. Birazcık da ironi var değil mi? Ağaçla konuşuyor senli benli. Çocuk nazarıyla söylenmiş bir şiir. Çünkü ağaca sanki biraz şiir söylemesini bilseydim falan diyor. Yani bu şiir olsa olsa garip şiiridir. E, burada garipçi olan kim var? Orhan Veli var. Tamam. Devam. Mutsuzluktan söz etmek istiyorum. Dikey ve yatay mutsuzluktan. Mükemmel mutsuzluğundan insan soyunun. Sevgim acıyor. Anladınız değil mi? Dikey ve yatay mutsuzluk falan diyor. Bu ikinci yeni şiiri. Saf şiir diyemem. Öyle kafiyesi mi kafiyesi redifi yok. Yakışıklı bir şiir değil. Ama şairane bir dil var. O yüzden garip de diyemiyorum. Ayrıca bir de anlamsız kelimeler, alışılmamış bağdaştırmalar var. Buna ben ikinci yeni diyebilirim. İkinci yenici olan kim var burada? Turgut Uyar var. Geçtik. Ne içindeyim zamanın ne de büsbütün dışında. Yekpare geniş bir anın parçalanmaz akışında. Bakın ne kadar yakışıklı bir şiir değil mi? Değil mi? A, B, A, B. Kafiyesi var, redifi var, ölçüsü var. Daha ne istiyorsun? Bu saf şiirdir. Saf şi- şiircimiz kim var? Ahmet Hamdi var. Olay bitmiştir.
Şu haline bak da utan. Ne okuma bilirsin ne sayı. Ne üstünde var ne başında. Ne midende ne kursağında. Bari gel de görgünü artır. Medeniyet öğren ayı. Tamam. Eh, şiir saf şiir diyebilir misin? Diyemezsin. Çünkü belli bir düzen yok. Kafiye düzeni e, biraz da bireysellikten uzak, hafiften cahillere, e, bilgisizlere eleştiri söz konusu. İkinci yeni diyebilir miyim? Diyemem çünkü anlamsızlık söz konusu değil. Ben burada ne demek istediğini anlayabiliyorum. Bir ironi var mı? Evet. Medeniyet öyle öğren ayı falan diyor. Garip şiirdir bu. Yani kimden bahsediyorsun hocam? Melih Cevdet'ten bahsediyorum. Geçtik. Kendi kendine çalan bir davul zurna, sesini duyunca kendi kendine güreşmeye başlayan, taşınır mal helalarında kara kamunun, şeye dar pantolonlu kostak delikanlıların şiiridir. Arkadaşlar saf şiir diyemem. Çok alışılmış, e, kafiyesi, redifi, düzeni falan karmaşık. E, anlaşılmıyor da diyebilirim. Çok da ne demek istediğini de anlayamıyorum. Kendi kendine çalan bir davul zurna. E ne olmuş davul zurnaya? Sesini duyunca kendi kendine güreşmeye başlayan. Kim bu güreşmeye başlayan? Taşınır mal helalarına, helalarında kara kamunun. Vallahi ne demek istediğini çok anlayamıyoruz. Yani bir anlamsızlık söz konusu. O zaman ikinci yenidir bu. Yani Ece Ayhan'dan bahsediyoruz. Geçtik. Yorgunsun, uzaklardan gelmişsin. Yitirmişsin neyin varsa birer birer. Bir sağlık, bir sevinç, bir umut. Onlar da neredeyse gitti gider. Kafiyemiz var mı? Evet. A, B, A, B. Gerçi A'lar çok tutmadı ama olsun. Ölçümüz var mı? Var. Yakışıklı bir konu var. Anlamsız da değil. Öyle saçma sapan cümleler bir araya gelmemiş. Bu saf şiirdir. Yani saf şiircimiz kimdir? Cahit Sıtkı'dır. Bu şiir olsa olsa Cahit Sıtkı'ya ait olur. Böylece bir kere daha boynunlayız sayılı yerlerinden. En uzun boynun bu senin dayanmaya, dayanmaya ya da umudu kesmemeye. Laleli'den dünyaya doğru giden bir tramvaydayız. Birden nasıl oluyor sen yüreğimi elliyorsun ama nasıl oluyor sen yüreğimi eller ellemez. Aşk var. Konumuz aşk. Ama saf şiir diyemem çünkü belli bir düzeni yok. Eh, garip şiir de diyemem. Çok basit, alelade bir dil değil. Birazcık anlamsızlık var değil mi? En uzun boynun sen, bu senin dayanmaya ya da umudu kesmeye ne demek istedin hocam anlamadım. Laleli'den dünyaya doğru giden bir tramvaydayız. Yani ne demek? Vallahi anlamadım. Yani ikinci yeni şiirdir bu. İkinci yeni şairi kim var? Cemal Süreya var. Geçtik. Madem ki maksat barış, yurtta barış, cihanda barış. Salla gitsin atom bombasını, misten fis fis. İnsan dediğin nedir? Saf şiir olmadığını anlamışsınızdır. Kafiyesi redifi nedir belli değildir. Ee, biraz toplumsal bir konu. İroniyle karışık toplumsal bir konu var. Yani kimseye hiçbir şeyin umurunda olmayan insanlara karşı bir eleştiri var. Misten fis fis gibi bir anlamsız kelime var. İkinci yeni desek olmaz mı hocam? Olmaz. Misten fis fis evet uydurma bir kelime ama diğer kısımlar çok da anlaşılmıyor değil. E, bu garip şiiridir. Oktay Rıfat'tır. Ama Oktay Rıfat için ne demiştik? İkinci yeniye kaymıştır daha sonraları demiştik. İşte misten fis fis de o ikinci yeni sonrasına kaydığının ufak bir emaresi.
Kafesli evlerde ağlar çocuklar, odalarda akşam olurken henüz. O zaman gözümün önünde parlar, buruşuk buruşuk ağlayan bir yüz. Kafiyemiz redifimiz yerinde, yakışıklı bir şiir anlaşılıyor. O zaman Necip Fazıl'dır kardeşim bu. Saf şiir anlayışı var çünkü. Geçtik. Biliyor musun, az az yaşıyorsun içimde. Oysa ki seninle güzel olmak var. Örneğin rakı içiyoruz, içimize bir karanfil düşüyor gibi. Bir ağaç işliyor tıkır tıkır yanımızda. Midemde aklımda şu kadarcık kalıyor. Evet, saf şiir diyemem, yine yakışıklı bir şiir değil. Eh, alelade bir sözle kullanılmamış. Yani garip şiirine de pek benzemiyor. Biraz şairanelik var değil mi? Şairanelik var. O zaman bu ikinci yeni. Peki kim var ikinci yeni olarak? Edip Cansever var. Geçtik. Bedava yaşıyoruz bedava. Hava bedava, bulut bedava, dere tepe bedava, yağmur çamur bedava. Otomobillerin dışı sinemaların kapısı diye devam ediyor. Şimdi arkadaşlar bedava yaşıyoruz derken aslında ne demek istiyor? Hayat çok pahalı demek istiyor. Yani bir ironi var. Toplumsal bir eleştiri söz konusu. Saf şiir diyemem. Anlamsız değil. İkinci yeni diyemem. Olsa olsa garip şiirdir derim. Garipçilerden de burada kim var? Orhan Veli var. Tamam. Olay bitmiştir. Arkadaşlar bu tarz şiirleri önemsiyorum. Yani bu tarz uygulamaları önemsiyorum. Çünkü üniversite sınavında şiir üzerinden soru sorma geleneği her geçen gün yaygınlaşıyor. Adam doğrudan bilgiyi sormuyor. Şiiri yorumlayarak bilgiye ulaşmanı bekliyor. O yüzden şiirlerle biraz haşır neşir olmamız gerekiyor. Ve hangi grubun şiiri hangi karakteristik özelliklere sahip, bunu da net olarak ortaya koyabilmek gerekiyor. Bu tarz uygulamalara devam etmek istiyorum. Umarım faydalı olabiliyoruzdur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi esirgemeyin. Kalın sağlıcakla.